Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic D L C'sini inceliyor olacağız ve yanımda Forte olacak tekrardan. Geçen bölüm biliyorsunuz şey yaptık. Hani üç kişi girdik ve çok laglandı. Bu yüzden iki kişi devam etmeye karar verdik. Hemen.
Evet, Sonic Heroes işi yaptı. Sonic Knuckles'a döndü.
Aynen. Chemical Plant şey yaptı. Hem de Knuckles göstermiş olacağım size bu şekilde. Bakalım. Bunlara hiç ben vurmadan...
Knuckles'la Amy açık ara en O P'ler.
Ben bir Shadow denemek istiyorum yani, olur mu olmaz yine. Silver gibi ama.
Direkt Silver bu arada uçma ola- olayı falan filan.
<laughs>
Hatta Silver'ın daha da yavaşı. Düşün. Silver.
Silver'dan yavaş Shadow.
Yes.
Düşünmesi bile korkunç.
Ya şey, şey komik aslında. Silver'ın yarış oyunda sunulması yani. İkinci kez ikinci kullanılışı yarış oyunuydu ya.
<laughs> Şey diyorsun, Sonic Rivals aynen.
Sonic Rivals. Hatta Rivals'ta sıfır altı çok yakın zamanlar çıkmıştı. Doğru biliyorsun. Bir iki ay sonra mı ne?
Hatırlamıyorum ya.
Bir iki ay sonra falan çıkmış onlar.
Ben oynamadım ya Sonic Rivals'ı. İzlemedim de.
Denedim de çok kötü ya. Çok parlıyor ilk stage. Bariz bir sıkıntı var oyunda. Evet orada.
Şey aldım.
Aa güzel. Aa Technopod öldü.
Ben doğru yerden mi gidiyorum, geri mi gidiyorum ben? Umarım...
Bilmem.
Ha yok, doğru yerden gidiyormuşum. Tamam.
Her yer birbirine benziyor. Şunu alsana.
Alayım. Onu nasıl açacağız?
O, o şurada bak. E, şu köşede.
Ha.
Ama Chaos Emerald yok işte. Burada normal Chaos Emerald oluyordu.
Açayım dur.
Hı. Aslında bu yön çok şeye benziyor. Sonic Unleashed'e benziyor. Aa Chaos Emerald burada lan. Gel.
Ya açacağım.
Gel. Sen gel çünkü ben korkuyorum düşmeye açıkçası. Sen daha az korkuyorsun.
<laughs> Tamam, şöyle
Hop.
bir birinci şahıs alayım da.
Evet. Valla ben third person yiyorum. Okey bu biraz e, zormuş. Bombalar tek mi atıyordu?
Sanırım.
Ben yemedim de hiç. Ha tamam bitti.
Bitti aynen.
Moru da aldık.
Allah Allah.
Neredeyiz?
Tamam.
Ha.
Tamam.
Bir harita yüklenmedi mi?
Kırmızı var. Aa, o bende de oldu ya. Bir de kırmızı var.
Şuna hiç bulaşmasak mı ya?
Ay. Öldü. Bak bu aslında biraz şey gibi. Sonic Unleashed'in şeyine benziyor. Ee, her yerde Moon Medal oluyor e, gündüzleri.
Hı hı.
Ama onlara ulaşmak için şey yapman lazım. İlla nasıl desem yavaşlaman falan lazım. Ona çok benzemiş.
Bilmiyorum, Unleashed'da oynamadım ya. Bir oynayayım da göreyim. Hep sürpriz sürpriz kalsın diye hiç bakmıyorum şeylerine falan.
En zor. En zor. Zaten final bölümün bir saat olduğu ben sana söyledim.
Evet evet. Onun şeyini aldım. Onun uyarısını aldım.
Yani o, sürp o sürpriz görmek istemezsin eminim. Onun sürpriz olmasını istemezsin.
<laughs>
Bu bölüm niye bitmiyor falan dersin ikide bir.
Ya ben Shadow'da çok başladım şimdi. Ulan evet evet ne kadar saçma sapan görevleri var ya.
Cehenneme hoş geldin.
Ya yirmi dört dakika bir uğraştım biliyor musun bir ara?
Tabii.
Ya dedim bu ne lan dedim.
Chaos mı? Hangisi?
Ka evet ko- kopya kaos, kaosları öldürmek için.
Ee, şey Chaos mı öldürmek için mi yoksa iyileştirmek için mi? Artık için. Hani ha, o hero, hero gitti yani full.
Hı hı. Nasıl?
O full hero gidince oluyor yani hikayede.
Evet evet ilk önce full hero gittim ya bu sefer.
İşte e, orada var ya ben kafayı yedim zaten, oyunu bir daha oynamadım. Bir de ben emülatörde oynuyordum o sefer.
Ben de emülatörle oynuyorum da yani o kadar cidden sinir bozucu ki böyle hero görevleri ya dedim ki ulan keşke şey gitseydim doğal sondan gitseydim dedim.
Doğal son bu arada en sağlıklısı yani, onu söyleyeyim sana. Yani akıl sağlığı seviyorsan doğal son.
<laughs>
Natural. Galiba Canon bu arada natural son.
Nasıl?
Canon.
Bir dakika dur. Hop aman dikkat. Şunu...
Şey işte gerçekleşi kabul edilen.
Gerçek son mu diyorsun?
Ya işte o bir türlü bin tane What If senaryosu var ya orada hani.
Tamam Aslı galiba şey diye kabul ediliyor diye biliyorum.
Yok
Ee, Pure Hero gittiğin galiba.
Pure Hero mu?
Aynen.
Okey. Ee, bir de Last Story işte.
Black Doom'u falan indiriyorsun.
Onun devamı hemen.
Hı hı. Ondan sonra oraya geçiyor.
Bu arada Last Story'de e, son boss'ta yani Black Devil Doom'da e, şey beklersen on dakika beklersen yani dokuz dakika falan e, Eggman sana gerçeği anlatıyor.
on dakika beklersem gerçeği mi anlatıyor?
Direkt. Evet, sana bütün gerçeği anlatıyor.
Onu...
Şey işte onun e, Adventure ikideki Shadow olduğunu.
O aklıma gelirse beklerim valla.
Bu arada o klon olayı yalan çıktı.
Onu.
Yani o- onları, o sadece onu kopyalamış. O orijinal Shadow'muş. Ama hafıza yok. Sıkıntı o.
Ha.
O yüzden oyunun sonunda Sayonara Sonic the, e, Shadow the Hedgehog diyor.
Aldım ben bunu.
Aldık. Ee, gir- giremiyoruz.
Bir daha mı gireceğiz? Tamam, bir daha girelim.
Giremiyoruz.
Dur, şu Shadow'u denemek istiyordum hep, dur.
Evet. Evet. Ee, Shadow skin'ı Silver'la iyi şanslar.
Hadi bakalım. <laughs>
Daha güzel. Linkler sıkıntılı değilmiş sende fazla.
Chaos Control diye geçiyormuş.
Evet. İşte direkt Shadow the Hedgehog oyundaki. Chaos Control.
Vay vay vay. Şöyle bakalım Shadow'umuza. Bakın nasılmış.
Third person'ımız şu an.
Çok salakça bir...
Third person.
Şuna baksana, çok salakça bir gidiş değil mi?
Abi de bana sor. Abi bu değil Silver bu arada ya.
Bayağı harbiden silver'mış bu arada.
Şey hatta direkt Project sıfır altıda vardı ya Silver'ın hızlı gitme versiyonu animasyonu.
Hı hı.
Uçuyordu direkt. O- onun aynısı yani direkt.
Ama şöyle söyleyeyim, hızlı gidiyor aslında da çok atılıp atılıp gitmen lazım.
Evet ya fazla Chaos Control sıkıntı oldu.
Bakalım koşusu nasıl? Koşusu da bir...
Aa Sonic Adventure iki. Sonic Adventure iki modon.
Şu an öyle olduk harbiden.
Ha. Sen şeyleri gördün mü?
Ama Chemical Plant değil, şeyde Ark'ta kapışmamız lazım.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ee, neydi adı? Şu hani Monster neydi ya? Monster Incorporated var ya hani taraf filmi. Onu biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Ya şu canavar yani yeşil bir canavar atıp duruyorlar ya suratsız değişik bir şey.
Ha şey, Disney'in diyorsun.
Neyse.
Disney mi Pixar'ın mıydı?
Wazowski, Wazowski.
Tamam tamam.
İkisinin. O Wazowski işte onun şeyi çıkıyor. Ee, Arch, Arch Nemesis diye bir şey var işte herkes onunla ilgili Adventure iki meme yapıyor. Bildiğin aynı yeşilin aynısı ya karakterin aynısı ama mavi. Onu şey yapmışlar işte Sonic Adventure iki resim yapmışlar.
<laughs> Bu arada ben daha temin yenilmezlik aldım değil mi? Dokunulmaz aldım.
Ee, o şöyle çalışıyor. Damage almıyorsun ama seni uçurabiliyorlar.
Yok, daha demin sıkışarak öldüm.
Aa, ama her türlü öl.
Şey ama o mavi şeylerden. Mavi jöleleri.
What the? Okey ilginç. Büyük ihtimal sana şey veriyor. Ee, neydi? Resistance veriyor. Belli bir seviye. Çok damage yiyince gidiyorsun demek.
Olabilir. Beni yukarıya doğru atması çok salaklık şeyde, Shadow'da. Chaos kontrolü atarken.
<laughs> Aslında oyunda öyleydi. Uçuyorsun direkt.
Ya uçuyorsun ama düz uçuyorsun. Bu havaya yükseltiyor beni. Havaya deşliyor.
Ee, ha bu arada Last Story'de şey yapman lazım. Devamlı Chaos Control yapman lazım. Onu da söyleyeyim. Bölüm öyle bitiyor.
Pure Hero'da mı?
Ya direkt gerçek yani son. Bütün her şeyi bitirdiğinde çıkan.
Ha.
Onda işte son bölümde direkt Chaos Control tarafa gidecek. Devam canavar doğuyor. Öldürüyorsun. Chaos barını fırlıyorsun.
Allah'ım ne kadar saçma sapan bir skill.
Bu arada şaka.
Harbiden çok sinir bozucuymuş ya.
Evet. Çok yüzükleri önemsemeye gerek yok artık. One up almayacaksın.
Sanırım harbiden Knuckles ve Amy en iyisi abi ben ya.
E, demiştim.
Ben bu kadar saçma sapan bir...
Ha bu arada Amy'in şap e, şu hani bizim şapkasını çözemediğimiz vardı ya. Ona Amy'in şapkası demiş birisi.
Hı hı. Amy'nin şapkası mıymış? Nerede?
Öyle diyordu birisi yorumlarda.
Hangi şeydeki acaba, animasyondaki?
Bilmiyorum abi. Aa Heroes'da mı diye bir bakayım dedim. Heroes'da sanki olabilir diye uçma falan vardı ya hani başlangıçta.
Valla bu arada şeyi kapatmak için o kadar bir şeye girdim ki hapşuracaktım.
Hava. Ha.
Mikrofonu kapanmak için. Çaktım galiba, bir tane mikrofona tekme atmış olabilirim.
Hı hı. Okey. Da Amy'in şapka giydiği nerede görüldü ki?
Bilmiyorum. Belki şeydedir. Sonic X'de filandır. Orada hani bir sürü şey değiştiriyordu ya.
X. Ha X'e de bir ton şey giyiyor. Da X'e niye gönderme yapsınlar ki?
Niye yapmasınlar? <laughs>
Yani direkt canon değil yani. Gerçi şey şakası vardı. Ee, yabancı bir kanalda izlerken. Ee, herkes şunu diyor işte. Shadow yüzükleri çıkarıyor ya sıfır altının sonunda.
Hı hı.
Oraya Suddenly Sonic X falan işte. Sonic X canon falan filan diyorlar. Şaka amaçlı. Hani Sonic X'de yapıyor ya sadece o yüzük çıkarma olayını.
Evet.
Ama onun gerçekten yapılması iyi olmuş ya. Yani gerçek canon olması bir nevi.
Yani sınırlayıcı yüzük diye geçiyor zaten adamın üzerindekiler. Hani böyle bir şey nesi?
Hani Inhibitor.
Hı hı.
Aa,
Ee, harita yüklenecek mi? Teşekkürler.
ben de onu düşünüyordum. İlginç bir tane bu açıkçası. S.
Bu en zor muydu? Kırmızı.
Yok burada direkt Sonic yazıyor fark ettiysen.
Ha, oo güzel olmuş.
Sonic. Nice bu arada.
Sen söylemesen fark etmeyecektim bu arada.
Ben de S'den sonra O gelince çözdüm. O zaman biz Chemical Plant'i de bitirdik.
Aynen. Bütün şeyleri aldık.
Gerek yok. Şu an oynamaya gerek yok yani açıkçası.
Olsun, biz bitirelim yine de.
Aynen. One up alayım mı bu kez? Çünkü başka alacak bir şey yok artık. Çünkü shop'ta.
Mantıklı.
Biz ters gidiyoruz. Böyle bir şey mi oluyor? Biz ters gidiyoruz. Biz ters gidiyoruz. Dön geri dön. Yerdeki ok işaretlerine bak. <laughs>
Oha, oha biz loop'tan ters çıktık az önce.
Evet evet, loop'tan ters çıktık.
A- Adamların bunu mümkün yapması iyiymiş aslında yani. Teşekkürler. Neden, neden böyle bir özellik koyar insan? Bak aslında şey achievement'ı vardı. Ee, her ekte altıncı ekte ulaş diyordu yani her zonda.
Hı hı.
Onu yapabiliriz şu an.
Her ekte değil, bir tane ekte diye biliyorum ben.
Yo, her zonda. Her zone altı tane şey var.
Her zon mu yazıyordu?
altı ek kadar dayan. Yo, her zonun ayrı ayrı.
Sadece al sadece altıncı ekte ulaş diye biliyorum ben.
Green zone değil. Yo.
Öyle yazıyor diye hatırlıyorum.
Chemical Kodlarda renkli renkli yazıyordu, görmedin mi sen?
Bakalım şimdi tekrardan bir bakınca, şey yapınca.
Aa, free one up.
Aa, kötü sonu Shadow yendi.
Aa!
<laughs> Alalım bari.
Aldım bir tane. Ha, bir an yine bug oldu sandım. Gerçi teknik olarak Dark'lar kazanmıyor mu? Adventure iki.
Yani evet.
Adventure iki Dark Team kazanıyor yani. Direkt Eggman kazandı yani.
Ama daha sonrasında Hero kazanıyor.
Herkes kazanıyor diyelim biz hadi.
Aynen aynen, herkes kazanıyor. Eşit beraber.
<laughs> Eggman ilk başta ne düşünüyordu? Herhalde o sadece şey yapacaktı. E, ya bana para verin ya da dünyayı yok.
Ya yok, dünyayı direkt bana verin. Ben de sizin canınızı bağışlayayım yapacaktı da.
Ha, Eggman Land.
Aynen, Eggman Land yapayım diyecekti.
Aynı hikaye. Onun sonunda yaptı yalnız. En zor Sonic bölüm artık yani.
<laughs>
Ee, tiksindim oradan. Ha bu arada Sonic Unleashed'in tek e, iyi bir bug'ı var. Bug da denemez gerçi, ona bir şey diyeyim. Geliştirme hatası diyeyim. Adamlar şey yapmış. Quick Time eventlerde oyunu durdurabiliyorsun.
Nasıl?
Direkt. Direkt stop. Oyun duruyor direkt. Press, e, start'a bastın işte.
Bir kere bastığında komple mi duruyor?
Oyun duruyor direkt.
Donuyor mu yani?
Hayır şey işte ya.
Ha, durdurabiliyorsun direkt.
Menü açılıyor.
Anladım.
Ha, oyun donuyor. Şey açıyor işte. Press select ekranı falan filan var ya. Menü menü geliyor.
Hı hı. Menü ekranı açtı.
İşte basıyorum, e, durduruyorum. Basıyorum, <laughs> durduruyorum.
<laughs>
İşe yarıyor bu arada bu glitch bayağı. Yani bütün bosslara, e, bütün Night Stage bosslarına tek atabilirsin böyle.
Ya Sonic'e Quick Time Event gelmesi mantıklı mı sence ya? Bence olmaması lazım direkt.
Neyin? Quick time event mi?
Aynen.
Aslında bazıları fena değil. Bossları bitirmek için kullandığın son darbe için ama onun dışındakiler biraz fazla zorlama gibi. Ya şey var bak, Adventure birde vardı ya, zıp, e, jump pad'ler vardı.
Hı hı.
Kendini zıplatıyorsun.
Aynen.
O da var mesela. Ee, nasıl desem? Hani onda devamlı A'ya basıyorsun sadece, zıplamaya basıyorsun. Ama orada şey yapıyorsun işte, farklı tuşlara bastırıyor her defasında. Aynı şey ama farklı tuşlara bastırıyor sadece.
Ne bileyim yani.
Mesela böyle quick.
Ay düşüyordum az kalsın. Çok saçma sapan arada kaos kontrolü harbiden saçma sapan yerlere se- sekiyor.
Yes. Çok öldüm.
Hop kere.
Yakındı. Bu arada acı olan herhalde bunu çeken tek gerçek Sonic fanları falan.
Yüksek ihtimalle. <laughs> Üzücü kısmı burası.
Aa, Sonic D L C çıkmış. Prim.
Ee, diğerleri genellikle ya da flash flash oyunlardan tanıyorlar.
Büyük ihtimal böyle. Yes.
Keşke onu dökmeyeydim.
O son o son konuştuğumuz adam öyleydi mesela. Bu arada Sonic Generations'da e, Generations hani işte direkt bir design hatası var direkt.
Nasıl bir şey?
Boost bak, Air Boost ve şey aynı tuş. Homing Attack.
Ha evet evet o çok salakça geldi bana. Zaten hani eski oyunlarda o tek tuş problemi var ya hani şeylerde filan, Adventure'da filan.
Bak hayır, en küçük sorun bu. Bir upgrade var. Havada boost atmanı sağlıyor. Onu alınca oyun neye dönüyor sen tahmin et.
Eyvah eyvah.
Aha.
Ne illa illa kitlenmesini falan mı beklemek zorunda kalıyorsun?
Aynen. Evet. Çok öldüm.
Çok dizayn hatası bu.
Niye abi yaparsın ki yani? Öyle bir şey. Peki zıplama butonunda ne var peki?
Şey bu bak.
Ekstra olarak.
Sadece zıplama Allah'tan.
Double jump mı var?
Allah'tan sadece zıplama. Yo. Düz zıplıyorsun sadece. Bir bok yok.
E sadece zıplamaysa niye homing attack'ı tek tuşa atma, atılmamışlar? Zaten hani
Salaklar.
harbiden salaklar yani şu anda bana da çok şey geldi, saçma geldi.
Bak. E, Sonic Adventure iki hatasını yapmamışlar en azından. Her şeyi aynı tuşa atamak.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi?
Evet evet onu da biliyorum.
En azından şey e, Stomp farklı tuşta. Stomp ve e, şu yerde şey attığın tuş aynı da.
<laughs>
Hani yerde taklatıyor ya Sonic.
Hı hı.
O ve Stomp aynı tuşta. Ona sorun yok. E, Allah'tan şey yapmamışlar. Adventure ikideki gibi bütün her şeyi aynı tuşa ata. İşte Stomp e, ve neydi adı? Light Speed Dash. O çok sıkıntıydı.
Light Speed Dash, Spin Dash hepsi bir anda.
Aynen.
Spin Dash'ta sadece basılı tutman gerekiyor da.
Ama Light Speed Dash mesela düzgün ringe yaklaşamadıysan bok yedin sen. Stomp yapıyor direkt.
Evet.
Bu uzay bölümünde çok sıkıntıydı o.
Shadow'da sıkıntı yok Stomp olmadığı için ama şeyde Sonic'te sıkıntı oluyordu.
Evet. E, işte Unleashed'de bir de şey var. Light Speed Dash var da onu Allah'tan Y'ye atamışlar yani üçgene.
Peki ben şimdi buna kaos atsam ne olur?
Evet.
Ha okey, iniyormuş.
Ölüyor ölüyor. Ya burada o kadar O P değiller. Nerflemiş adamlar. Allah'tan nerflemişler. Hmm, aslında bir tane P V P dünya mı açsam? Sonic and e, Shadow versus.
<laughs>
Bu arada yüzük toplama derdi olmayınca daha çok yüzük toplamamız.
Evet evet. Ne kadar salakça bir durum. Normalde hani
Psikoloji. Psikoloji böyle çalışıyor.
alışmışız direkt yüzük şey dökmemeye.
Ha bu arada sevinirsin belki. Unleashed'de son boss'unda Super Sonic şey e, zaman sınırlı değil.
Ha onu görmüştüm.
Direkt zaman can barını var.
Hı hı.
Çok iyi bu arada o ya.
En mantıklısı ya.
Yani.
Süper Sonic oluyorsun. Hani süper hissettirmiyor. O çok sinir bozucu bir şey.
Hayır neden şey yaparsın e, zaman sınırı yaparsın? O biraz mantıklıydı yüzük şey yapmaktan da. Burada yüzük toplayıp can şey yapıyoruz. Yüzükleri depolayıp.
Altıncı ekten sonra başka bir şey yok değil mi?
O çok büyük.
Artık dökebiliriz gönül rahatlığıyla.
Yok yok. Ee, bir de gelecek bölümü açmak için altmış dört tane lazım galiba. O kadar birikse yeter.
Tamam.
Tabii büyük ihtimal Sky Sanctuary'e gideriz. Ölürsek de yani. Buradaki işimiz bitti çünkü. Bütün Chaos Emerald'lar var artık.
Evet.
Ee, Sky Sanctuary'de iki tane var. Onların yerlerini biliyorum kısmen.
Bu arada Shadow the Hedgehog şey yaparken ee, neydi? Eğer ki bir tane galiba şeyi, neydi onun ismi? Bu Gana, Gana canını iyileştirirsen şey diyor böyle arada şansa. Ee, Yuji Naka haklıydı diyor.
Ha, aa, yo direkt şey diyor.
Ona
Sadece iyileştirince de değil. Ana. Aa, ölmedim. Ee, şey işte arada onlar öyle konuşabiliyormuş.
enteresan. Rastladım dedim. Ne? Dedim Yuji Naka mı?
Ha, öyle komik şeyler eklemiş adamlar harbiden yani şaşırdım ben de ilk duyduğumda ama bu arada şu solucanlardan çıkan silahların neye benzediğini fark ettin mi? Öldürdüysen.
Yok.
Onunla ilgili çok güzel mimler var.
Bakmadım ona. Direkt solucandan çıkan şeyleri almadım yani.
Roket atar işte onlar da. Ee, bu arada ben suda ölmeyi bekleyeceğim bolup.
Ben bitirebilirim belki. Ben ölmeden.
He, boğulabiliyorumdur
Yok, bu olabiliyorsun, ona şey yaptım.
umarım. Ha tamam, boğuluyorsun. Okey. Evet, can almak iyi fikirdi. Mega Mak mı? What? What the?
Bir tane daha can aldım. Sıkıntı yok.
Herhalde sıkıntısız gibi.
Hı.
Aa, kaçıncı act oluyor bu?
Şimdi yedinci mi oluyor bu? Nasıl yani?
yediye geldik mi?
Evet yedi. Nasıl ya? Böyle bayağı gidebiliyorsun mu?
Sonsuza kadar gidiyor. Sonsuza kadar gidiyor, evet.
Öyle mi?
Ay ben mod açtık.
Oha!
Ama orada son zümrüt veriyor yani şey gitmemiz. Aa bak demiştim bak Chemical Plant X beşmiş lan.
Aha çağlar geldi.
altı değilmiş. Bak X beş.
Reach Act altı diyor. Shadow'la e yaptık.
Ama neresi?
Ama Reach diyor sadece.
Hiç diyor. What the? What the? Aa, what? Okay. O ilginçmiş. Ee, elli K point iş bitince yapar.
Evet bunlar da Act beşmiş bu arada. Act altı demiş bak şurada.
Evet evet o, o biraz yanlış kalmış. Ee, iki yüz Badnik yok et. Biz elli tane kafadan yok ettik zaten Badnik.
Evet.
Şey, Knuckles görevinde.
Knuckles'la.
Chaos Emerald'ları toplamak kaldı geriye.
Çok tatlı bunlar Allah'ım. Peki bunlar...
Aa doğru. Doğru doğru.
Şöyle yerleştirelim. Şimdi bunlar geldi mi? Bir dakika. Daha demin sevdik bir tanesi gelmemişti. Şunları deneyelim. Bakayım gelecekler mi? Sağ tıkla mı gidiyoruz? Neyle gidiyoruz?
Tabii. Öldürek Spin Dash.
Ha.
Öyle ilginç. Aa, geldi mi bunlar?
Şu. Evet evet gelmiş.
Bu, bu.
Bak bu gelmiş.
Ama iç içe mi girmiş?
Bilmiyorum.
Ya ya bu, bu direkt direkt öyle mi?
Arada arada geliyorlar.
İç içe mi girmiş?
Arası, arada gelmiyorlar. Kafalarına göre fantazi.
Hayır, iç içe girmedi.
Hadi girelim Sky Sanctuary.
Aa, dur videoyu bitireceğim mi?
Ya da yirmi dört dakika olmuş. Evet bitirelim. yirmi dört dakika olmuş.
Aynen videoyu bitir bunu.
Burada bitirelim. Bir dahaki bölümde Sky Sanctuary'den devam edeceğiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.